Ondan sonra kedi neyse bir iki oynamış. Ne, o kız herhalde çocuktan kaçıyor, herhalde çocukmuş.
Size verebilirim onu ben.
Kaçıyor kediyi, baktı ki hoşuna gitmiş.
Ha?
Divanın altına girmiş, giriyormuş. Bu bir kuyruğunu yakalayabilmiş.
Senin odada kalabilir.
<laughs> Kedi içeri taşıyor, çekiyor bu dışarı.
Evet. Giderken biz Bursa'ya giderken size bırakalım.
Yenge diyor, kuyruk elimde kaldı diyor, elimde kaldı.
Ya kuyruk nasıl kokar kedinin ya?
O arada diyor,
Annem sana diyor.
ben dedim kanamıyorum geldi diyor.
Senin odada kal. 10. katta yürütürüz.
Ev sahibi, kedinin sahibi geldi diyor.
O zaman olmaz.
Kedinin, Sema, o arada kedinin sahibi geldi diyor.
Bir şey yok ya Talim. O zaman olmaz.
Kedi istiyor.
Asla. Aa, kuyruk.
Değil mi? Nerede?
Anne yok, kızlar geldi, pek de iyiydiler. Ama beni de aşağıda indirdiler, gel işaretle attı. Benden resim çekildiler.
Yok ben... Anne sen anlaşırsın valla.
Ben iltifat ettim mi çok hoşlarına gitti. Bu yok, inadına bulamıyoruz.
Ya o...
Ondan sonra neydi o oğlanın ismi?
Onu bırak.
Biri gel.
Taner, Taner.
He?
Taner.
Taner. Taner'deki İngilizce şeye bakıyor, kitaba öyle konuşuyor.
Söz diyor.
O da bilmiyor. Ondan sonra ben onlara iltifat ettim. Elimden geleni yaptım tabii. O hoşlarına gitmiş. Bana dediler ki işaret ediyorlar bu sayıları. Resim çekelim.
Alırım Niye seviyorum o kadar
Hani gördün?
Sonra arkadaşlar
değil yani.
Yok, göze yok.
Ercan'ı buldu.
Ama bana oyun oynuyorum zannediyor.
Elmalar.
Evet, öyle sanıyor.
E ya tırmıklarsa beni de?
Yok, keyfi iyi ya.
Elmalar.
Kaçırdı elini.
E
Hadi hadi göz hadi
Oynuyorum
sen
göz.
göze.
oynasan Caner, çocuk oynamak istiyor.
Bak şimdi Caner oynat.